Ah, ne oluyor? Ah, burası da neresi? Hayır, kolyem hasar görmüş.
Bu kolyeyi sakın kaybetme. Kaybolursan yardımcı olacak.
Tamam, ben bunu her zaman saklayacağım.
Hey, kim var orada?
Lütfen yaklaşma. Ben sana zarar vermem.
Sen de kimsin? Üstündekiler çok garip.
Benim adım Nyra. Kendi dünyama dönmem gerek. Bu yere nasıl geldiğimi bilmiyorum. Ama kolyem de kırıldı. Portalı nasıl bulacağım?
Portal mı? Ne portalı?
Beni bu yere ışınlayan bir geçit. Yoksa burada sonsuza dek kalırım.
Ne yapıyorsun sen böyle?
Dünyamla bağlantı kurmam gerek. Evet, bir şey hissediyorum. Bir orman içinde olmaya. Kuş sesleri duyuyorum. Bana portalı bulmam için yardım eder misin?
Tamam, edeceğim.